Merhaba sevgili örgü severler, Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine bir video ile karşınızdayım inşallah. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ee, sizin destekleriniz benim için çok önemli. Sevgili örgü severler, yine bakın bildiğimiz ama çok güzel ajurlardan bir tanesi olan çiftli ajur modelini anlatacağım size tekrardan. Bakın e, bu, bu sefer yan yana kullandım. Bence bu haliyle de çok güzel bir model oluşturdu. Bunu tekrar anlatmamın sebebi daha önceki, çok önceki çektiğim videolarda yeleklerde kullanılan beş adet ajur modeli vardı. Orada tek tek e, değil de beş ajuru birden anlattım ve de küçük parçalar halinde anlatmıştım. Ve de bu ajur modeli çok sık kullanıldığı için yine tekrardan sizlerle paylaşmak istedim. Fıstıklı süpürgeye uygularken arada uygulamıştım. Yılan güle dolandı modelini uygularken de yine onun arasında uygulamıştım. Ana şeylerden, e, ana modellerden birini oluşturuyor yılan güle dolandı. Çok görünümüne farklı bir güzellik katıyor. Yine yılan güle dolandı modeliyle yapacağınız şallarda, e, yeleklerde de bu ajuru kullanırsanız çok güzel görüntü oluşturuyor. Onun için bir daha detaylı olarak tekrardan anlatmak istedim. Hem de yine Şerife'nin Örgüleri Instagram sayfamda e, bunu tekrar anlatmamı isteyen birçok takipçim oldu. Şimdi sevgili örgü severler, çok güzel duruyor. Aslında çok basit ama biraz dikkat gerektiren bir ajur. Bunu en baştan söyleyeyim. Bunun kesimine dikkat edeceğiz. Çünkü bu ajur modeli diğer ajur modellerin çoğuna bakarak şöyle bir farklılığı var. Hem önde hem de arkada e, model uygulamak zorundayız. Şimdi ben başladım. Arkadan bir ters örerek başa geldim. Çift kat başlama tekniğiyle başladım. Gördüğünüz gibi çok farklı güzel bir teknik. Yine bunun da özel olarak videom var. Başlama teknikleri olarak e, çift kat başlama tekniği ismi adı altında. Şimdi ben bundan aralarını hep ikişer ters olarak uyguladım. Zaten yeleklerde de modellerde genelde uygularken de yine modeli uygularız. Araya iki ters koyup ajur uygularız. Tekrar iki ters yapıp modeli uygulamaya devam ederiz. Bunun için bu ayrı ayrı e, yanlarına ikişer ters olarak da devam ediyor. Ama bakarsanız şöyle, bence işte fena olmadı. Başlı başına da bir model olarak uygulayabilirsiniz. O tamamen sizin kendi hayal gücünüze, becerinize bağlı. Bakın iki tane tersimi ördükten sonra hem kuracağım hem modelimi uygulayacağım. İlk önce iki ilmeği bir keseceğim. Düz olarak başına dolayacağım. İki tane düz.
Tekrar iki aradaki terse geçiyorum. İlk sıra ajurun kurulumu bu. İki tane düz ilmeği kesiyorum, başına doluyorum. İki tane düz örüyorum. Yine iki tane ters örüyorum. Şöyle göstereyim. İki düzümü örüyorum, başına doluyorum. İki tane düz. İki tane tersimi örüyorum. İki düzümü birlikte kesiyorum. Başına doluyorum. İki tane düzümü örüyorum ve iki tane kenar tersim. Yani ilk sırada şu kısmı kurarken ikisini bir kesiyorum, başına doluyorum, iki düz örüyorum, iki ters. İki ilmeği düz olarak kesiyorum, başına doluyorum, iki tane düz örüyorum. Bu şekilde ilk sırayı tamamladık. Şimdi ilk sıra derken bu modelin arka sırasında da yine ajuru yapmak zorundayız. Onu da nasıl yapacağız? İki kenar ilmeğimiz arkada iki tane düz olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şu dört ilmek ana ajurun ilmeğidir. Yani bu ajurda dört ilmekte meydana gelir. E, dört ilmekte meydana gelir bu ajur. Arkada da bakın dört tane ters olarak karşımıza çıktı bu. Bu sefer ters olarak iki ilmeği birlikte alacağız. Ters olarak başına dolayacağız. İki ilmeği ters olarak öreceğiz. İki düzümü alıyorum. Tekrar anlatıyorum. Bakın iki düzümden sonra iki ilmeği ters olarak örüyorum. Başına doluyorum. İki ilmeği ters olarak örüyorum. Bakın hem artırdığımızı hem yanındakini. İki düzümü ördüm. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Başına doluyorum. İki ilmeği ters örüyorum. Yani ön sıradakinin tam tersi. Ne yapmıştık? İki düz kesip artırıp iki düz örmüştük ya. Burada ilmeklerimiz hep ters. Bu sefer de iki tersi ters olarak örüyorum. Başına doluyorum. İki tane ters örüyorum. Buna çok dikkat etmek lazım. Çünkü ufak bir kesme ya da artırma hatasında ajur tamamen bozuluyor. Toparlaması da biraz zor oluyor. Onun için yaparken dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Çok sık hata olabiliyor ufak bir dikkatsizlikte. Geldim tekrar ön sıraya. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Bakın yine aynı şekilde yapacağız. İki düzümüzü keseceğiz. Başına dolayacağız. Bakın artırdığımız düz, yandaki düz. Yani iki ilmeği kesip artırıp iki düz öreceğiz yine. İki tersimi ördüm. Bakın şu iki ilmeği keseceğim. Başına dolayacağım. İki tane düz. İki ters. İki ilmeği kesiyorum. Başına doluyorum. Bir, iki düz.
İki ilmeği bir kesiyorum, başına doluyorum. Bir, bir, iki tane düz, iki ters. Arka sıraya geçiyorum. Arka sırada yine aynı şekilde bakın arkada da önde de hiç durma modelimizi uygulayacağız. İki tane düzümü ördüm. Bakın yine karşıma tersler çıktı. Bu iki tersi ters olarak keseceğim. Başına dolayacağım. Ters, ters. İki düz, iki tersi keseceğim ters olarak başına dolayacağım. Ters, ters. Öndeki yaptığımız işlemi ters halindeki yapılışı. Zaten birkaç sıra sonra ajurun yerleri de belli olacak. Şaşırmayacaksınız. Bakın açığa çıkmaya başladı. İki ters, yine hiç durmayacağız. İki ilmeği kes, başına dola, iki düz. İki ilmeği kes, başına dola, iki düz. Bunu çoğu kez de anlattım. Yeleklerde kullandığım için yılan güle dolandı, bebek battaniyesinde yine kullandım. Orada da anlatmıştım. Bakın hemen ne yapıyorum? Baştan iki tane tersi kesip başına dolayıp iki ters. Arkada böyle, önde de düz olarak yapıyoruz bu işlemi. İki ters, başına dola, ters, ters. Başına dola, ters, ters. İki tane ters, başına dola, ters, ters. Evet, bakın böylece açığa çıkmış oldu. Dediğim gibi çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ufak bir kesme ya da artırma hatasında bu örüntü bozuluyor. Örüntü bozulduğu zaman da bu görünüş tamamen o, o kısım çok belli oluyor. Yani bir yerde de yanlış yapsanız bu ajuru uzayan, uzayıp giden, uzayıp, uzayıp giden ajurun içinde o nokta gibi belli oluyor. Onun için biraz dikkat edeceğiz. E, yaptığımızı kontrol ederek yaparsak daha güzel olur, olur. Çünkü ben bunun çok sıkıntısını yaşadım. İlk zamanlar elim alışana kadar, bu ajura alışana kadar size de tavsiye edeyim. E, dikkatli olmanız konusunda. Evet sevgili örgü severler, gördüğünüz gibi çiftli ajur modelinde anlatmış olduk.
Detaylı bir şekilde. İster yeleklerinizde, ister e, şallarınızda, nerede uygulayacaksanız, hangi model arasına uygulayacaksanız bu e, çiftli ajuru, dediğim gibi iki, iki aralarına ikişer tane ters koyarak uygularsanız gayet güzel oluyor. Benim sevdiğim ve sık kullandığım ajurlardan bir tanesi. Özellikle fıstıklı süpürgeye uygulamıştım. Yılan güle dolandığın vazgeçilmezi diyebilirim bu ajur. Bunun için tekrar özel anlatmak istedim. Yepyeni bir videoyla tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.